Eksantrik parçalarımızı işliyoruz. Talaştan zenginiz bence bu ay. Ham hali bu şekilde. Bu da bizim yaptığımız C N C tornaya kaldıracağız. seksenlik tarama kafamız var. Kama açılacak, o yüzden Cevat sente istedi. Sente çizgisi. Puntayla da onu atıyoruz. Eren şimdi işimizi sıkıyor. Sıktık işimizi. Şimdi yuvarlığa dönecek. Son turumuz dönüyor şu an. Delik çapımız da yüz altmış. Şu an deliğimiz patladı. Bu part bir olsun. Part ikide de C N C tornada işlememizi koyalım. Part üçte de kama açımı olsun. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.